Evet arkadaşlar, çorapları çıkardık, ayakkabıları çıkardık. Şimdi şuradan bir geçmeyi deneyeceğim. Eğer çok derin olursa geri döneceğim. Ama derin olmazsa geçeceğim oraya. İnşallah çok derin değildir. Ocak ayında ilk defa ayaklarımı suya soktum. Ama sokmasaydım daha iyiydi sanki. Bir bayağı bir soğukmuş yani. Oraya geçtim sonunda. Oo anam dondu. Bayağı bir soğukmuş. Oo. Bu ne lan? Bayağı bir soğuk ya. Ulan Hasan ne işin var burada? Şuraya geçeceğim diye. Oo. Anam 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 anam. Oy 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 oy. Evet. Bisikleti orada bıraktım. Şuradan geçtim ama ayaklarım bayağı bir üşüdü. Şu anda resmen adadayız yani. Şu adanın etrafına bir tur atalım. Ada içinde ada. Vallahi çok farklı bir şey bu. Şu anda yazın denizin içinde yüzdüğünüz yerlerde ben şu anda yürüyorum. Burada da var ya, ben daha önce hayatımda bu kadar büyük deniz anası görmedim. Mavi ve zehirli olanlardan ölmüş. Evet. Her sene oluşan adacıklar bu sene de oluştu. Denizin çekilmesinde tabii her sene bu yaşanıyor burada, alıştık. Tabii şekilleri farklılıklı gösteriyor her sene. Dalgaların etkisinden. Şu anda bir adanın üstündeyim. Burada minik minik midyecikler var. Küçük. Burada ada bitiyor. Şurada yine bir ada başlıyor. Az bir şey. Burası da küçük bir ada. Şu anda onun da üstündeyim. Buradan şu adanın üstüne geçiyorum. Gördüğünüz gibi. Ya diyeceksin bu adam ne yapıyor? Yani Burada küçük küçük midyeler var böyle. Açılmış ağızları. Yine ben çıkarken aynı yerden geçeceğim. Orası fazla derin değil. Bisikleti bıraktığım yer çok derin. Yani komple ıslanırım. İşte o zaman kötü olur. Evet arkadaşlar, şu an ada başka ada. İsim koyalım. Burası Heybeliada, orası Marmara Adası falan. Tabiat olayı her sene tekrarlanıyor. Güzel bir şey. Burada ev olup da uzaklarda olanlar, burada olmayanlar bu görüntüleri görmek isterlerse YouTube kanalımızdan izleyebilirler. Evet. Ta oraya kadar gideceğim şimdi. Dalgalar burada bitiyor. Bu tekrardan içeride su birikintisi ileriden denizle birleşiyor şurada. Öyle garip bir şekil oluşmuş. Geçen yaz mı, ondan önceki yaz mı neyi? Çocuklar burada maç ediyorlardı, maç yapıyorlardı. Bu arada fotoğraf da çekeyim. Her zaman bu adacıkları görmeyiz. Hmm. Ya ayaklarım biraz ısındı. Ha, onun burnu da oraya kadar gelmiş. Şurada da bir burun oluşmuş böyle ileriye doğru. Gördüğünüz gibi iki taraftan da dalgalar burada birleşiyor. Tabi burada tamamen dalga bitiyor. Ha. Tabi buradaki bu ada bitiyor. Burada bitiyor. Şuradan ya oraya geçeceksin. Buradan mı geçeyim? Şuradan mı geçeyim? Buradan geçeyim ya. Ayaklarımız ıslanacak ama olsun. Buradan balık gitse çıkamaz geri ha. Kalır burada. Yakalaması da kolay olur. Hani denizin dibinde görüyorsunuz ya. Böyle çizgiler çizgiler. O çizgiler şu anda burada.
Ne yazdık? Şarköy elli dokuz yazdık. Evet, buradan karşıya geçelim. Orada bir balıkçı motoru gidiyor. Evet, bu son ada. Yani denizin içindeki adadan bayağı bir yürüdük mü sigorta sitelerinin sonuna kadar geldik sayılır ya. Tabii karşısı yıkılan tekel. Çamlık olan yer. Korsanlardan kalma bir sandık mandık çıkmıyor buradan. Filmlerde oluyor değil mi onlar? Kocaman deniz anası. Vay. Ocak ayına ben böyle yalnız gezeceğim. Hayret. Bakın burada bir tane midye buldum. Hani bu kül tablası falan yapıyorlar ya. Ondan. Aslında burada isteyen birisi olsa alıp vereceğim. Sevenler var onlar, böyle süslüyorlar, müslüyorlar. İşliyorlar. Hep martıların ayak izleri var burada. Görüyor musunuz? Şuradan bir fotoğraf alayım. Burada da yine bir midye gelmiş. Evet. Adanın sonuna geldik sayılır. Ondan sonra dönüşe geçeceğim öbür taraftan doğru. Yok, gene buradan gidelim. Orası biraz daha sığ kalıyor. Havalar ısındığı zaman inşallah bu ada kalırsa e, yüzmek için geleceğim buraya. Kalırsa tekrardan çekerim. İşte kışın bu kadar bu adalar. Yazın ne kadar olur bilmiyorum. Videomuzu yeni izleyen arkadaşlar varsa, Şarköy'ü bilmeyen insanlar varsa e, burası Şarköy'ün Sigorta sitelerinin ön tarafı. Sigorta sitelerini zaten Şarköy'de bilmeyen yok. Kime sorsanız söylerler. Bu deniz çekilmesinden adacıklar oluşan yer Şarköy'de şu anda benim bildiğim kadarıyla bir tek burada oluyor. Onun dışında başka bir yerde Şarköy'ün civarlarında hiç rastlamadım, denk gelmedim. İleride de birisi ateş yakmış, lastik galiba yakmış ki kara duman çıkıyor. Evet, ada burada bitti. Adanın sonuna geldik. Burada bana bir sürpriz, bir midye. Daha önce hiç böyle bir midye görmedim. Değişik ve büyük bir midye. Sanki ben bunu alacağım. Pek alışkanmam ama alacağım bir hatıra olarak. Belki de saklarım, temizleyince güzel bir şey olabilir. Bunun içi sedef gibi parlıyor ya. Adanın sonundayım şu anda. Adacıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüntüler bunlar. Ocak ayında çorapları çıkardık. Suya girdik. İzlerimizi bıraktık buraya. Benden başka da buraya çıkan kimse olmamış sanırım. Başka da ayak izi görmedim çünkü. Ben şimdi dönüşe geçtim. Bayağı bir yol yürüyeceğim çünkü bisiklet ta nerede kaldı? Rüzgar olmasa daha da iyi olacaktı. İyi ki gelmişim, orada bir tane küçük kuçu yatıyor. Buradan böyle mi gelsem, oradan karşıya mı geçsem? Bence buradan böyle gelmenin bir anlamı yok. Oradan bisiklete binip gideyim. Burada bisiklet süremem. Bisiklete binip gideyim. Bir an önce eve gideyim ya. Sanki bir miktar üşüdüm gibi. Üşüdüm değil de ayaklarımın altı. Basıyorum ya şimdi. Ondan dolayı sanki biraz üşüdü gibi. Bir köpek avlıyor ama kim avlıyor ileride? Yaz olsa şurada otur vallahi billahi. Hem denize gir serinle. Hem burada keyif yap. Tertemiz baksana. Bir tane pislik yok. Denizin dibi görünüyor. Berrak. Böyle temizlik nerede var ya?
Allah'ım sana çok şükür. Köpek avlıyor. Sudan daha geçeceğiz orada. Bir kere daha geçeceğiz, olay bitecek. Bu köpek bayağı uzakmış ya. Şimdi nereden geçmiştim ben tabii? Paçala tekrar sıvayı. Şuradan geçelim. Burada fazla su yok. Ben yürüdükçe garga benimle mücadele ediyor, anlamadım. Orada bağırıyor. Kendini yırtarcasına. Gak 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 diye. Niye bağırıyorsun? He? Ne oldu? Gel, ne istiyorsun, gel. Gel, bir şey yapmayacağım, gel. Evet arkadaşlar, aklımızda olan şeyi gerçekleştirdik. Adaya geçtik. Bize kimse madalya da takmadı ama sonuçta buraya geldik yani. <laughs> Hep burada çekim yaparken, ben video çekerken adacıkları görüyordum. Yaz kış denk geliyordu. Video çekmeye başladıktan sonra da ya keşke oraya gitsem, keşke oraya çıksam dediklerim zamanlar da olmuştur. Nitekim o keşkeleri geçtim. Şu an odacıklardayım. Ne hissediyorsun? Çok fazla bir şey hissediyorum açıkçası. Sıradan bir olay. E ne var? Bir tek ayaklarım üşüdü oldu, o kadar. Onun dışında farklı bir şey yok yani. Evet. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Oraya kadar tekrar gideceğiz ayaklarımızı. Tekrardan sıvayalım. Bunlar çok aşağı iniyor. Bunu hallettik. Bir de bunu halledelim.
İnşallah inmeden. Nereden geçmiştim ben? Sanki şuradan geçmiştim. Ayak izleri de kalmamış. Şuradan ayağımızı uzatacağız, geçeceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Hoppa. Çok fazla üşütmeden ayaklarımızı hemen çıkalım sudan. Kumu oturayım biraz kıçımın üstüne. Çoraplarımı giyeyim. Ayaklarım bir önce ısınsın. Ocak ayında bu su. Ha, şuradan. Şuradan, şuradan, şuradan. Evet. Oraları sığ belli oluyor zaten. Oy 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 oy. Allah. Of. Millet bana bakıyor, bu deli ne yapıyor diye. Evet. Durum bu. Şimdi montumuzu bir giyeceğiz. Şu midyeyi nereye koyayım? Şimdi oraya koyayım, dursun. Telefonu. Telefonu şimdi şöyle bir yere koyayım. Telefonu düşürmeden telefon dursun. Ondan sonra montumu giyeyim. Montumu giyeceğiz. Evet. Ayaklarımın altı kuru ama şu kumları bir kurutmak lazım. Nasıl kurutacağız ki? Neyse. Ayakkabıların üstüne basayım şimdi. Bisikletten buradan çıkayım. Üstüne basayım. O şekilde ben bisiklet kullanabilirim. Sorun olmaz. Buradan çıkayım kumdan. Oradan da yolumuza devam edelim. Geri mi gitsem, geri mi? Orada köpek yatıyor. İleriden gideceğiz. E, ayaklarım normale geldi şimdi. Burada çok diken var ama inşallah tekerler batmaz. Şuradan Şuradan geçeyim ben. Şimdi bisiklete binsem bir köpek gelirse beni koşturur. Bisiklete binersem de daha çabuk giderim. Bakalım. Öyle görünürde beni koşturacak bir köpek göremiyorum. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ben buradan çıkayım bir önce. Buradan çıkayım. Dönüş moduna geçelim.
Söyle falanca kişi var da gidip konuşsun.
Evet arkadaşlar, değişik bir video oldu bu. Görüp de hep yapmak istediğim şeyi kışa denk geldik ama yaptık. İşin güzel tarafı çok derin değildi yani. Ayak bileklerim biraz geçen su vardı. Çok derin olsa zaten geri dönerdim, girmezdim. Zaten dar olan yer çok derindi. Su akıntısı fazladı orada. Oradan geri döndüm. Burası satılıkmış. Telefon numarasını alıp işinize gelirse. Karşıdan araba geliyordu, fazla çekemedim. Şimdi eve gidince bu videoları yükleyeyim YouTube'a. iki üç günde bir, daha önce de izah etmiştim. iki üç günde bir bir tanesini salacağım. üç tane video çektim bugün. iki üç günde bir bir tanesini serbest bırakacağım. Vakti sırası geldiğimi izlersiniz. İnşallah bu videolar bitene kadar da benim de kendi o işlerim bitmiş olur. Ben de rahat rahat yine video çekmeye devam ederim. Hazır buraya gelmişken İsmail arkadaşımıza yad edelim. Evin oradan geçeyim az bir şey de evini çekeyim. Özlemiştir evini.
Burada, burada yol çok bozuk ya. Çok hoplama olur. Buradan, şuradan girelim. Ağzım kurudu. Şöyle bir bardak su içsem. Şuradan bir gireyim. Ben giriyorum ya, hemen karşıma araba gelir yani. Mutlaka böyle olur. Bir rahat çekemeyelim yani. Buradan döneceğim zaten. İsmail arkadaşımıza selam olsun. Evini özlediyse evi sapasağlam duruyor. Evet. Bu videoyu da bitireyim de iskeleye kadar bir video daha yapayım. Dört tane olsun. Tam olsun. Öyle yapalım. Çok uzun olmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Seviliyorsunuz.